Okulumuz 1952 yılında 5216 metrekarelik bir alan üzerine kurulmuştur. İlk kuruluş yıllarında hemşirelik, laboratuvar, radyoloji, sağlık teknisyenliği, tıbbi sekreterlik ve acil tıp teknisyenliği alanında hizmet vermekteydi. İsmi o zamanlar Yenişehir'di. Daha sonra Doktor Osman Yaşar olarak değiştirildi ve bugün konumuyla birlikte İbn-i Sina Mesleki Teknik Anadolu Lisesi olarak hizmet vermekteyiz. Okulumuz merkeze 3 kilometre uzaklıkta olup eğer ki Bornova yönünden gelen arkadaşlar için 249, 302 arabalarıyla, otobüsleriyle gelebilirler. Diğer yönlerden İzban Kemer durağında indiğiniz zaman 5-6 dakikalık bir yürüme mesafesine sahiptir. Ormanlık alan içerisinde yeşil bir alan içerisindeyiz.
Okulumuzun spor alanlarından kum havuzu bulunmaktadır. Okulumuza tören kapısından giriş yapılmaktadır. Beslenme dostu bir okuldur. Beyaz bayrak almıştır. Okulumuzun şeref köşesi.
Ebubekir Hoca.
Okulumuzun idari katı. Müdür odası. Müdür yardımcı odaları. Memur odası.
Birinci amacımız post-op dönemde diyelim.
Okulumuzun İSKA laboratuvarları, simülatör maketimiz, insan üzerinde ne yapabiliyorsak aynısını bu maket üzerinde yapılabilmektedir.
Post-op oluşabilecek komplikasyonları.
Bir proje kapsamında kazanılmıştır.
Birincisi neymiş?
İSKA 1 ve İSKA 2 laboratuvarları olarak görev yapmaktayız.
Önlemek. İkincisi ne?
Okulumuzun İSKA 2 laboratuvarları. Bu bölümünde doğumhane, anestezi, ameliyathane cihazlarımız mevcuttur. Laboratuvar akıllı tahta ve simülatör yardımıyla desteklenmektedir.
Video mu çekiyorsunuz? Kalkalım.
Evet, yok yok hocam, gerek yok. Öğretmenler odamız.
Teknik oda laboratuvarımız. Eğitim maketimiz. Diğer cihazlar ise iş güvenliği açısından dolapların içindedir. Derslerde kullanıldığında çıkarılıp eğitim verilir. Anatomi için maketlerimiz. Okulumuzun İngilizce sınıfı.
Evet.
Okulumuzun ilk yardım odası, maketlerimiz, tüm okul öğretmenlerine burada eğitim verilir.
Okulumuzun ilk yardım laboratuvarı, diğer okulların tüm öğretmenlerine ilk yardım eğitimi bu salonda uygulamalı olarak verilmektedir.
Ben eve geldiğimde civaların başında buldum bunu. Kayınvalidem de bilmiyormuş onun zararlı olduğunu. Ege'ye kaldı.
Anatomi laboratuvarımız.
Kalbimizden bir kesit, böbreklerimizden bir kesit.
Okulumuzun kantini.
Ne yapıyorsun? Video mu?